Baharat yolu Akdeniz üzerinden ve deniz yolu aracılığıyla hani önem kazanan bir yoldur. Peki baharat yolu nasıl çıktı? Şimdi arkadaşlar baharat yoluna baktığınız zaman Hindistan'dan başladığını görürsünüz. Hindistan denince de bizim aklımıza ne gelmeli biliyor musunuz? Müthiş baharatları ve hiçbir yerde olmayan baharatları ve bu baharatları yetiştirmeleri ve bu baharatlardan yararlanmaları.
चण्याच्या ना दुप्पट पाणी घेऊ. त्यामध्ये मी थोडासा हिंग टाकणार आहे. चिमूटभर हिंग आहे. थोडी हळद. हळद आपली भाजीतही जाणार आहे जेव्हा आपण तडका देणार आहे तेव्हा. मोहरी साधारण.
Aklınıza Hindistan denince baharat gelecek. Şimdi arkadaşlar Hindistan'daki baharatın Basra Körfezi, ondan sonra Kızıldeniz, bakın Kızıldeniz ve Mısır yoluyla ne yapıyor? Akdeniz'e taşınıyor. Akdeniz'den de yani Akdeniz'den de ne yapmış oluyor arkadaşlar? Avrupa'ya taşınmış oluyor. Avrupa'ya taşınıyor. Aslında hani baharat yolu dediğimiz şey bu. Hindistan'dan başlıyor. Basra Körfezi ve Kızıldeniz üzerinden Akdeniz'e, Akdeniz'den de Avrupa'ya ulaştıran yola biz baharat yolu diyoruz. Çünkü dediğimiz gibi neden Hindistan'dan başlıyor? Dedik ki Hindistan baharatın başkenti, baharatın merkezi konumunda ve taşınmak istiyor. Peki şey diyebilirsiniz. Bu baharat neden bu kadar önemli? Yani şu anki günümüzle değerlendirirseniz şimdi ya yol mu açmışlar? Baharat niye bu kadar önemli? Arkadaşlar o kadar önemli ki altın ve gümüşten daha değerli baharat o dönem. Neden? Neden der gibisiniz. Nedeni şu. Bakın o zaman da böyle dondurucular yok. Buzdolapları yok. Dolayısıyla insanların da en temel tüketim ürünlerinden bir tanesi de et. Şimdi et de çok çabuk bozulan bir besin. Dolayısıyla dolaplar da yok. E bunları koruyamıyorlar, muhafaza edemiyorlar. Ne yapacaklar arkadaşlar? Bu etleri baharatlayarak uzun ömürlü hale getirecekler ve kullanımını kolaylaştıracaklar. Dolayısıyla yani bir yerde baharat demek o zaman tüketim ürünlerinin uzun ömürlü olması demek. Ve aynı zamanda on beşinci yüzyıla baktığınızda e, Avrupa'da bakın Avrupa'da baharatların gramla satıldığını ve herkesin bunlara ulaşamadığını sadece şatoda yaşayan insanların yani durumu iyi olan ya da işte orada e, idareci konumunda olan insanlar kullanabiliyorlar daha çok. Ve aynı zamanda baktığınız zaman Mısır denilince aklımıza ne geliyor? Mumyacılık geliyor. Mumyacılıkta da en etkili yöntemlerden ya da ürünlerden bir tanesi de baharat. Hatta size daha ilginç bir bilgi verelim. Şimdi arazi ve gümrük vergileri bir dönem karabiberle yapılıyordu. Daha sonra baharatlar bu yüzden de çok pahalıya satılıyordu. Yani diyorum ya altın ve e, gümüşten daha değerliydi baharatlar. E, dolayısıyla bu kadar değerli olan ve altını ve gümüşü arka planda tutmuş olan baharatı içinde bırakın da yol açsınlar insanlar, değil mi? Baharatlar çok pahalıya satılıyordu. Bunu söyledik. Aynı zamanda nerede kullanılıyordu? Dedik ki bakın gümrük vergileri, arazi vergilerinde kullanılıyor. İşte yiyecek Yiyeceklerin tüketiminde kullanılıyor, mumyacılıkta kullanılıyor. Bir de dini ayinlerde kullanılıyor. Ne yapılarak? Tütsüler yapılarak, tütsü olarak yakılarak yapılıyordu. Hatta size çok daha ilginç bir bilgi vereyim. on gram Hindistan cevizi ile yedi tane inek takas ediliyordu bir dönem. Bakın o kadar değerini varın siz biçin yani. Sonrasında arkadaşlar tabii ki coğrafi keşiflerle beraber İpek Yolu nasıl önemini yitirdiyse baharat yolu da önemini yitirdi. Ne oldu coğrafi keşiflerle? Artık insanlar bu deniz yolunu, bu kanalları kullanmak yerine ne yaptılar? Afrika'nın en güneyine, en güneyine yani Ümitburnu dediğimiz, lütfen haritaya herkes baksın. Ümitburnu neresi? Afrika'nın en güneyi neresi? Bu size hep bir şey katacak. Yeni meraklar, yeni bilgileri, yeni bilgileri ise daha bilinç, daha bilge bir insan olmayı getiriyor beraberinde. Sonra bir de ne oldu biliyor musun? Süveyş kanalı açıldı. Süveyş kanalı açılınca baharat yolu biraz daha önemini, yine eski önemini kazanmaya başladı diyebiliriz arkadaşlar. Tabii bu yollar için şöyle dediğinizi duyar gibiyim. İnsanlar neden bu yollar için hep mücadele ettiler? Neden birbirleriyle savaştılar? Neden hepsinin hayali bu yollara sahip olmaktı diyecek olursanız. Çünkü arkadaşlar bu yola sahip olanlar zenginliklerine zenginlik katıyorlardı. Bu yollara sahip olmanın diğer önemli sebebi kültürler arası etkileşim sağlanıyor. Peki nasıl oluyordu? Bu kültürler arası etkileşim nasıl oluyordu? Nasıl etkileşiyordu insanlar diye soracak olursanız arkadaşlar daha çok doğal geçit ve vadi üzerlerine kurulduğunu göreceksiniz. Baharat yolu sayesinde birçok medeniyet baharat kullanmayı öğrenmiş. Yani öncesinden baharatın ne için nasıl kullanıldığını bilmezken bu yol sayesinde baharatı nasıl kullandığını öğrenmiş. Peki bu baharat yolunu kim kullanıyordu? Yani bu baharat yollarını kimler kullanıyordu? Bakın arkadaşlar, tüccarlar kullanıyordu. Elçiler kullanıyordu, seyyahlar kullanıyordu, yine ulaklar kullanıyordu. Hocam tüccar neydi? Tüccar ticaret yapan, mal alıp mal satan kişiye tüccar deniliyor arkadaşlar. Elçiler biliyorsunuz haber taşıyordu. Seyyah denilince aklımıza ne gelecek? Tabii ki arkadaşlar seyyah denilince gezgin gelecek aklımıza. Bu gezginler neler yapmışlar? Bu yollarda neleri keşfetmişler? Tüccarlar, yine elçiler neler yapmışlar? Bunları kullanacağız. Şimdi arkadaşlar bu kültürel etkileşim nasıl oluyordu? E hocam bu yolu gelip geçiyorlarsa nasıl etkileşiyordu bu insanlar? Şimdi bu kültürel etkileşim bu yolların üzerinde her kırk kilometrede bir bir kervansaray inşa edilmiş. Yani her sekiz dokuz saat yolu kat ettiğiniz zaman bir kervansaraya ulaşıyorsunuz. Kervan ne demek? Atlarla ya da develerle, develerle yolculuk yapan, yani bu atlara ve develere bir takım mallar yüklüyorsunuz. Satacağınız ya da alacağınız malları yüklüyorsunuz ve bunların oluşturdukları o gruplara kervan deniliyor. E, orada insanlar yüklerini bu deve ve ata yüklerken kendileri yürüyerek bu yolları kat ediyorlar. Dolayısıyla da e, çok uzun zaman alıyor ve bunun da beraberinde hani onlar da bir yere vardıklarında dinlenmek istiyorlar. Dolayısıyla bu dinlenmeleri, yani bir nevi otel görevini görenler de kervansaraylar olmuş. Tabii bu kervansaraylar dışında bu yollar üzerinde derbent dediğimiz karakollar inşa edilmiş. Yani güvenliği sağlamak adına, can ve mal güvenliğini sağlamak adına derbent dediğimiz Gelip sorulabilir. Derbentlerin inşa edilmiş.
En güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri.
Ve bunun dışında bu yolları bilim insanları, ulaklar yani haberciler kullanmış. Tabii bu durum bize şunu söylüyor. Yani bilim insanları kullanmış, ulaklar kullanmış. Şimdi arkadaşlar bu yolları bu insanlar aynı zamanda yani sadece ticaret yapmakla kalmamışlar. Bir yerden bir yere bilgi taşımışlar. Mesela seyyahlar, gezenler dedik. Gezip gördüklerini not edenler, gezdiklerini bir noktadan alıp bir noktaya aktaranlar. Yani tüccarlar yine aynı şekilde. Mesela bu, bu yolu kullananlar baharatların nasıl kullanıldığını, ne için kullanıldığını öğrenmişler ve kendi ülkelerine taşımışlar. Yine bilim insanlarına bir zemin hazırlanmış. Bilim insanlarının işte buldukları buluşlar bir ülkeden başka bir ülkeye taşınmış. Ulaklar zaten adı üstünde haberciler bunlar. Bunun en temel şeyleri bir yerden bir yere haber ulaştırmak. Dolayısıyla bu noktada bir etkileşim olmuş. Bu durumda ne diyeceğiz yani kültürel etkileşim olarak? Bu yolun kullanan kişiler öğrendiklerini alıp bulundukları merkeze o taşımalarına ortam hazırlamış. Bu yüzden de bizim için kültürel anlamda önem arz ediyor etkileşim açısından. Tabii bu kadar önemli yollar ve dediğimiz gibi hakim olan devlet zenginliğine zenginlik katıyor. Ne olacak? Orta Çağ'da Müslümanlar bu yollara hakim olabilmek adına mücadele etmişler. Ve nerelere almışlar? Yine baktığınız zaman Orta Çağ Türkiye Selçuklularına bakacağız yine. Türk Müslüman devletlerinden bir tanesi. Türkiye Selçukluları ne yapmış? Ticaret yollarına hakim olmak için liman şehirleri yolları üzerinde bulunduğu için ne yapmışlar? Alanya'yı, Samsun'u, Sinop'u, Antalya'ya hakim olmuşlar ve bunlar için mücadele etmişler. Türkler sadece bu yola hakim olmak için mücadele etmemiş. Avrupalılar da bu mesela Haçlı seferlerini duymuşsunuzdur. Haçlı seferleri düzenleniyor. Ee, bakın arkadaşlar yani pes etmeden sürekli Haçlı seferleri düzenliyor Avrupalılar baktığınız zaman.
Burası çok önemli. Burası çok önemli.
Bakın en temel nedenlerinden bir tanesi de nedir diye soracak olursanız bu yollara hakim olmak. Yani Haçlı seferlerinin en temel nedenlerinden bir tanesi de bu yollara hakim olmak diyeceğiz. Ne yapmışlar? Haçlı seferleri sırasında siyasi olarak Avrupalılar amaçlarına ulaşamamışlar ama seferler üzerinden neyi öğrenmişler? Müslümanlardan kağıt, matbaa, barut ve pusula kullanımını öğrenmişler mesela. Yapımını öğrenmişler. Gördünüz mü nasıl bir etkileşim oluyor? Sonrasında ne yapmışlar? Türkiye Selçukluları dediğim gibi bu liman şehirlerine hakim oluyor. Ve Türkiye Selçukluları biliyor ki bu yollara hakim olmak zenginlik demek. Zenginliğine zenginlik katmak demek. Dolayısıyla buradaki bu yolları kullanımının daha cazip hale gelebilmesi adına, ticaretin daha canlı hale gelebilmesi adına ne yapıyor? Diyor ki bu yolların artık hakimi benim. Dolayısıyla burada ne yapacağım ben diyor. Can ve mal güvenliğini sağlayacağım. Yani benim e, hakim olduğum noktalarda senin başına bir iş gelirse ben sana bunun misliyle ben senin hem canını koruyacağım hem de malına bir şey olursa bunun misliyle karşılığını vereceğim. Dolayısıyla buna ne diyoruz? Sigortacılık diyoruz. Yani sorularda vesaire gelirse buna dikkat edelim. Hatta öyle ki bu tüccarların yani kervansaraylarda üç gün ücretsiz bir şekilde hani kalmalarına müsaade ediliyor.
E, bu kervansarayların biliyorsunuz duvarları çok uzundur ve içerisinde derbentler yani karakollar, aynı zamanda askeri birlikler var oradaki güvenliği koruyabilmek adına. Hatta ve hatta olası hastalıklara vesairelere karşı da e, aynı zamanda bir hekim ya da eczane bulunuyor yani kervansaraylar arasında. Tabii bu kervansarayları içerisinde tüccarlar mallarını sergileyebiliyorlar. Orada birbirlerinden bir şeyler öğreniyorlar. Birbirlerine etkileşimde bulunuyorlar. Bu da ne yapıyor? Medeniyetler arasında çok ciddi anlamda bir kültürel etkileşime sebep oluyor ve aynı zamanda iktisadi olarak da ekonominin canlanmasına sebep oluyor. O yüzden de baharat yoluyla İpek yolu bizim için önem arz ediyor. Yani bir dönemde sadece ticaret için önem arz ediyor dersek eksik kalır. Ticaretle beraber kültürel olarak da iktisadi olarak da hayatı canlandırmış ve insanlar arasında bir köprü vazifesi görmüş. Yani doğu ile batı arasında bir köprü görevi görmüş diyebiliriz. Bir de size bir güzellik yapalım. Bu yollar dışında sanki şunu dediğinizi duyar gibiyim. Hocam bir de kral yolu vardı. O neydi? Geçen yıllarda görmüştü diye soracak olursanız. Kral yolu, sadece şöyle bir hatırlatmada bulunayım. Ege Salihli'de bulunan hani Sardes şehrinden Ninova yani bugünkü Suriye'ye kadar uzanan bu güzergahta yapılan yoldur. Yaklaşık iki bin altı yüz kilometre uzunluğundadır aynı zamanda. Bu da böyle size ekstra bir bilgi. O zaman arkadaşlar bugünkü ödeviniz, videodan sonraki ödeviniz de harita çizmek olmalı.